Herkese merhaba. Alışveriş videosu çekeceğim ama biraz uzun olacak gibi görünüyor. Böyle yavaş yavaş önüme alarak göstereceğim. Tırnaklarımı koymak için şöyle kutular aldım. Bölmeleri biraz daha büyüktür diye düşünmüştüm ama en azından bölmeleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle şeyleri var içinde. Ay, ışık neden böyle oldu? Şöyle içinde işte bölmeleri var. En azından iki bölmeye bir tırnak, takma tırnak sığar diye düşünüyorum. İki tane aldım. Çünkü takma tırnaklar kutularıyla saklanınca çok fazla yer kaplıyor. Sonra şimdi ben normalde kutuların görülmesini seviyorum. Yani kendim izlediğim videolarda da öyle ama alan çok dar. Kutuları açıp açıp gösteriyorum bazen. Bu tonikten aldım, L'Oreal'in dolgunlaştırıcı toniği. Çünkü ben bunun nem etkisini seviyorum. Diğer tonikler biraz kurutuyor ama bu nemli bırakıyor cildi. O yüzden iki tane yedekledim. Vardı bir tane. Sonra ben bunu Trendyol'dan aldım ama Watsons göndermiş. Lovely markasının 2 numaralı gloss'u. Lovely Lips Pinch Holo Topper. Işıltılı bir şeftali gibi gözüküyor. Şimdi Miniso'ya girip aldıklarım var. Yani mağazadan aldıklarım. Şu tokaları aldım. 70 liraya almışım. Lastik toka. Bu tırnakları aldım. Tırnakların da fiyatını söyleyeyim size. Hazır elimde fiş varken. 150 TL. Sonra bu Pretty Beauty'nin jel allıklarından aldım. Tintlerinden 01 numarası. O da 180 liraymış. Bir de yine Pretty Beauty'nin far paletini aldım. Nude paletini. Bunun bir numarası var mı? Yok sanırım. Bu palette 300 liraymış. Rossmann'dan şöyle bir kutu var. İki tane lifli sabun almışım. Biri C vitaminli. Bir de niasinamidli. Sonra tarak almışım bir tane. Bu tarağı birisi çok övmüştü TikTok'ta. Ondan görüp aldım. Sonra iki tane bu yüz temizleme bezleri var. Bez gibi böyle yıkanıp yıkanıp makyajı temizliyor sadece ıslatarak. Herhangi bir şey, misel su falan olmadan. Onlardan aldım. Daha önce kullanmıştım. Benim için çok kullanışlı değil ama bazen kurtarıcı oluyor.
El maskesi almışım. Isana markasından Altera'dan kaş jeli almışım. Şeffaf kaş jeli. Bir tane geniş tarak almışım. Bu şey için aldım bunu. Hani saçınızı maşalarsınız da çok maşalı olur ya, böyle geniş geniş taramak için, çok bozmadan taramak için aldım. Şu da Isana'nın keratin ve onarıcı şampuan mı yoksa krem mi onu hatırlayamadım. Saç kremi. Bayağı da büyük bu arada. Bir de Flormar'ın allığından almışım. 059 Dusty Rose. Bundan 3 tane almışım ben. Yani bir tane kırık var. Bunu kırığın yerine almışım. Bir tane daha sipariş vermişim. O da böyle sağlam gelirse onu size yollamayı düşünüyorum. Bakalım. Gratis'ten bir kargom var. 3 tane oje aldım Biolis'ten. Bu 372 Dance With Love. Işıltılı bir bordo. Bu pastelin 414 numarası. Bu da ışıltılı bir pembe. Bunun turuncu yansımaları var. Bu da yine Biolis'in 61 olabilir. Imaginal rengi. Bu biraz kötü halde geldi. Ama tabii ojenin içinde bir problem olduğunu sanmıyorum. Yine de böyle hoş değil. İki tane de kaş kalemi var. Bir Like'ın 185 top rengi. Kaş kalemi değil mi bu? Yanlış söylemeyeyim de size. Evet. Bir de pastelin Bromatic rengi var mı bunun? Vardır. 11 numarası sanırım. Bunları böyle stone gibi dudak kalemi yapmak için aldım açıkçası. Bir deneyeceğim. Böyle ucuz aldım ki böyle muadil olabilecek mi bakacağım. Bir tane daha kaş kalemi almışım bu arada. Biolis'in 180 Light Brown rengi. Ben kaşlarımı doldurmuyorum normalde. Yani bu kalemler zaten benim kaş rengime de olmaz. Dediğim gibi dudak kalemi yapmak için aldım. Farmasiden bir tane krem far aldım. Long Last. Numarası da 04. Şöyle küçük bir kavanoz. Rengini göstermeye çalışacağım size. Açabilirsem. Bunu Trendyol'dan aldım. İndirim var sanırım. Şöyle bir ışıltılı vişne rengi. Vişne rengi denebilir mi buna? Işıltılı bir bordo.
Netlesin diye uğraşıyorum ama zaten swatchlarız. Şöyle Wet n Wild'ın Mega Clear kaş maskarasını aldım. Daha doğrusu kirpik maskarası. Bu şeffaf bir maskara. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Bilmiyorum gratis'te hala satışı var mı? Görmedim yani. Bir tane küçük Sephora kargomuz var. Onu da açarken yırttım. Charlotte Tilbury'nin bu çok ünlü olan Flawless Filter <laughs> fondöteninin mini boyunu aldım. Bayağı mini. Beğenirsem büyüğünü de alırım ama bunun da çok uzun zaman gideceğini düşünüyorum. Ben çok bol, çok böyle kapatıcı fondöten sevmiyorum zaten. Pull&Bear'dan şöyle paraşüt kumaştan bir cüzdan aldım, gri. Tatlı böyle, içinde bir tarafı fermuarlı, bir tarafı cep. Göz şeklinde. Ben seviyorum Pull&Bear'ın, Bershka'nın bu kumaştan olan cüzdanlarını. İki tane de var zaten kullandığım. Bu da üçüncüsü oldu. Şimdi iki tane Temu kargosu var. Genelde de Temu kargoları karışık olduğu için çok seviliyor. Yani ben de izlemeyi çok seviyorum. Bir tanesini açtım, bu kutunun içine döktüm. Çünkü poşetten tek tek almak zor olacak diye. Şöyle bir yüzük almışım. Gümüş rengi. Keşke arkayı boşaltsaydım, netlemeyecek. Şöyle. Ay taşı gibi bir şey var yani, onun benzeri. Şöyle kedili stickerlar almışım. Şöyle bir tırnak almışım. Taşlı. Şöyle ikili bileklik aldım. Bunun gümüş olanı, böyle parlak olanı çok beğendim. Da bir tane daha sette var ama nereden çıkar bilmiyorum. Şöyle bir, ay bunun fotoğrafı yok. Şöyle bir masaj aleti almışım. Küçük böyle hani yapışkanlı olanlardan. Çalıştıramadım. Yani çalışıyor ama çözemedim henüz. Bir tane daha yüzük var da önünü göstermeye çalışacağım size. O yüzden. Şöyle mavi taşlı. Şöyle şu hobi paketlerinden var. Hani bu taşları dizdiğiniz. Bir tane telefon kılıfı. Kalpli. İyice netlik gitti. Telefon iyice kendini bıraktı.
Şöyle bir yüzük var. Yeşil taşlı. Şöyle bir tırnak var. Ben kedili olmasını çok beğendim. Böyle kalpli bir yüzük var. Şöyle bir kolye var. Bunun taşını çok sevmedim. Çok mavi. Şöyle bir kılıf var. Tatlı. Bayağı. Şöyle bir yüzük var. Şöyle bir tırnak var. Şöyle bir yüzük daha var. Şöyle bir kolye mi bu? Bileklik mi? Burçlara göre bileklikler oluyor ya. Ay taşı bir tane bileklik var. Gerçek ay taşı olduğunu sanmıyorum ama. Şöyle bir fırça seti var. Düz böyle eyeliner çekmek için çoğu. Bakayım hepsi mi düz? Evet, hepsi düz. Bazısı yana doğru düz ama düz. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bu kolye çok güzel. Bunu açıp göstereyim. Şöyle bir yüzük seti var. Bu da fena değil. Üçlü. Valla ben de içinden olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hemen açayım bunları. Şimdi ilki şöyle şeftali çiçekleri var. İkincisi şöyle çiçekli bir kolye. Üçüncüsü de şöyle kesme taştan renkli. Ben kesme taş çok severim. Renkli bir kolye. Şöyle Estee Lauder'dan bir set almışım, deneme boy. Gözenek, yağ ve işte kızarıklık için yıkama jeli ve nemlendirici seti. Biri 15 ml, diğeri 30 ml. Bence güzel olur. Güzel kullanılır yani. Çok kısa da gitmez, özellikle nemlendirici. Seveceğimi düşünüyorum. Çünkü bu üç sorun da bende var. Şimdi şöyle Yves Rocher'den mağazaya gidip aldıklarım var. Kamera çok sallanıyor, kusura bakmayın. Onların da fiyatlarını söylemeye çalışacağım. Bir indirim uygulandı bana ama bir şöyle kalem far var. Rengine bakıyorum şu anda. 06 Prime Prune. Ah, bir denetlese neler olacak.
Böyle mürdüm, ışıltılı bir mürdüm gibi. Bunun rengi 500 liraymış. 166 lira indirim uygulanmış buna. Sonra iki tane parfüm aldım. Bu Lalande serisinin sanırım yenileri çıkmış. Bu, özür dilerim, Plains Natural serisinin yenileri çıkmış. Bu Lalande olan. Bunun içinde işte papatya, yasemin var. Güzel kokuyordu. Bu parfümler 2000 liraydı 1400, 2100 liraydı 1400 liraya geldi bana. Bir tane daha göstereceğim şimdi. Yine aynı seriden. Bu da Sel d'Azur. Ya Fransızca olduğu için çok güzel okuyamıyorum. Greyfurtlu bu. Bu Sephora'nın bir parfüm vardı mandalinalı. Artık üretilmiyor. Hani ben çok seviyorum. Eski videolarımı izleyenler bilir. O parfüm bulamadığım için, Greyfurtlu da olduğu için onu andırdı bana. Ben çok severek aldım. Bu da yine aynı şekilde 1400'e geldi. Bu iki parfümü alınca şu parfüm bana hediye geldi. Bu zaten bu serinin ilk çıkan parfümü ve en sevilen parfümü. Bende de vardı. Benim dünyada en sevdiğim parfüm. Bu da hediye gelince iyi oldu. Yedeklenmiş oldu. Şu meşhur pudrasından aldım. Yağmur Vardar'da da görmüştüm. Transparan sabitleme pudrası. Merak ediyorum. Hiç kurutmadı falan demişti o. Sonra ruj almışım bir tane. Ben bu seriden bir ruj almıştım. Onu çok beğenmiştim. 09 Mauve Lilas. Bu da böyle yine mürdüm yani. Işıltılı mı? Evet, ışıltılı bir mürdüm. Bunda ruju ne kadar almışım? 500 liraymış. Yine 166 lira indirim uygulanmış. Bir tane de besleyici ruj, ışıltı veren ruj diyor. 04 numarası. Şöyle. Bu da, buna da bakmaya çalışıyorum şu an bir yandan. 427 liraymış. 142 lira indirim uygulanmış. Yani %30 gibi bir indirim olması lazım hepsinde. Güzel bir rengi var bence bu rujun. Bir de işte klasik testerlar, şampuan ve saç kremi. Bir de bu neydi? Ha, nemlendirici sanırım. Bakayım. Ha, gece kremi. Yves Rocher'de bu kadardı. Şöyle bir Watsons kargosu var. Bir tane Nascita'nın açılı fırçasından almışım. Açılı fırçaları takmışım belli ki. Deborah'nın Sugar Blush'larından 04 numarası.
Bunun bende koyu rengi vardı. Sevdiğim bir allık. Essence'ın 08 Cookie Yar diye okunuyor sanırım. Ya da Har. Çünkü J harfi var. Bu tekli farı. Glitterlı sanırım. Evet. Sonra Golden Rose'un yeni çıkan allıklarından Smart Cheek Liquid Blush 107 rengi. Tatlı bir pembe. Lovely'den bir gloss almışım yine. İsmi yok. Yok, 119 sanırım rengi. Böyle kahverengiye yakın bir ton olduğu için merak ederek aldım. Revolution'dan Cookie Deep Nude rengini almışım. Bu da kahverengi. Bu tabi bununla daha farklı ama bu daha kızıl kahve. Bu daha soğuk kalıyor onun yanında. Yine Revolution'ın aynı serisinden Sauce Dusty Pink. Biraz morluk barındıran bir renk. Sonra Essence'ın Eyeliner Pen Waterproof siyahını almışım. Revolution'ın Obsessed Bronze çift taraflı farı. Böyle hem bu tarafı hem bu tarafı far. Sonra markası yazmıyor bunun. Revolution muhtemelen. Chocolate Swirl Lip Gloss Marshmallow. Böyle bir şey var. Yine Revolution'ın gümüş renkli simli eyeliner'ını almışım. Silver Flash. Bunu belki böyle göz altına falan Koreliler gibi sürerim diye aldım. Essence'ın dudak kalemlerinden Scan Me Cinnamon Spice 0, 07 mi? 01. Gözüm de görmüyor artık. İyice yaşlandım. Yine Essence'ın Baby Got Glow'larından, daha doğrusu Glow 10 CC in Silk highlighter'ını aldım. Allığını almıştım zaten. Çok arada kaldım alsam diye aldım sonra. Sonra Revolution'ın yeni çıkardığı Truly Sinful Göz paletini aldım. Far paletini. Şöyle bir palet. Bu palet çok ağır. Yani bayağı ağır bir palet. Renkleri de hem gündüz hem gece kullanacak şekilde ayarlamışlar. Zaten inceleriz. Bir ilk izlenim videosu çekerim buna da. Watsons'tan yine son olarak Golden Rose'un yine yeni çıktığını düşündüğüm Velvet Touch'larından Lip and Cheek, özür dilerim, Lip and Blush olarak geçen 03 renkli tinti. Tint herhalde bu yani. Krem olarak mı geçiyor? Yo, Velvet. Kadife olarak geçiyor. Bu da pembe, hafif morluk var ama yani çok değil. Şimdi son olarak şöyle bir Teddy alışverişim daha var. Son artık bu. Şöyle bir karma anlamına gelen bir kolye varmış. Böyle taktığınız zaman üç üst üste geliyor. Böyle bir kolye aldım. Bu kargoda bolca diş taşı var. Diş taşı denemek istiyorum. Bu da onlardan biri. Kelebek şeklinde. Burada bir kıkırdak küpesi var. Bu arada Temu'nun kıkırdak küpelerini beğenmedim. Ben çok büyük geliyor. Bu ne böyle? Sonra şöyle bir bileklik var. Ben bu bilekliği çok beğendim. Çok güzel. Şurada yine bir kutusuyla birlikte bir diş taşı var kalpli. Aynısından bir tane daha var. Şöyle yine parlak bileklik var. Bu çok güzel. Az önce gösterdiğimden. Şöyle yeşil taşlı bir yüzük. Şöyle stickerler aldım. Böyle kitap içerikli, kitap içeriği olan. Bunu çok beğendim. Çok kaliteli çıktı. Şöyle ikili yüzük seti var. Farklı şekilde. Şöyle bir set var diş taşı için. Kutulu böyle. Kutusunu çok beğendim. Bayıldım kutusuna. Sonra bu benim alışverişlerimden dolayı bana hediye oldu gibi bir şey. Ama çok beğenmedim telefon kılıfı. Ama sonuçta beleş. <laughs> Şöyle bir takvim aldım ben. Pocket Calendar diye geçiyor. Markası da şu, belki bulursunuz. Ben buna bayıldım. Hem 3 yıl var içinde, hem böyle yan yan defter kullanmayı çok severim. Hem dışı çok kaliteli. Hem böyle işte her yılın her ayında ne yapacağını yazabiliyorsun. Buna aşık oldum bu deftere. Bayıldım yani. Çok beğendim. Bitti. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Alışverişim bu kadardı. <laughs> Sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.